Nasıl yöneleceğim? Sadece fiziksel bir yöneliş mi bu? Fiziksel olarak nasıl yöneleceğim? Namaz kılarak mı? Yoksa biraz bir katman daha inersek sanki hayatın böyle her anında bir odaklanmayı ima ediyor olabilir mi bu yönelme hali? Temelde odaklanma hali. İnsan çünkü nereye odaklanırsa orada var olur, değil mi? Bu ayet bizi sadece ibadete çağırmıyor sanki. Aynı zamanda dikkatimizi de tek bir noktaya odaklamamız gerektiğini söylüyor. Zaten ibadetin sonsuz çeşidi var. Her varlık Allah'ı kendi yaratılış haliyle tesbih ediyor. İnsan ona bahşedilen düşünce, ki bu da tartışmaya çok açık, gerçekten ne kadar düşünüyoruz? Düşünce ve özgür irade, karar alabilme yetileriyle farklı türlerde ibadet edebilir. Diyemeyiz yani, yağmur ormanlarındaki adam neden böyle davranıyor, değil mi? Demiş zaten, kimsenin ibadetine karışma. Uyuyacağız o zaman. Yani bu da bir şekil olabilir, yöntem olabilir. İnsan zihni sürekli dağılmaya, birçok yöne savrulmaya o kadar meyilli ki arkadaşlar. Asıl güç zaten onu tek bir noktaya yoğunlaştırabilmek. Dakikada iki bin bit veri geçiyor aklımızdan, düşünsenize. O iki bin bit veriyi siz iki bin düşünce gibi düşünün. Saniyede iki bin tane düşüncenin kaç tanesini yakalayıp da onu kontrol ediyorum. Dur şunu şöyle düşüneyim, işte bu konuda böyle yapayım diyebilirim. Yani çok zor değil mi? İşte bu yüzden dikkatini tek bir noktada odaklamak çok zor.